Merhaba. Sizlere 12 Eylül 2008 tarihli Hürriyet gazetesinden iki haber göstereceğim. Almanya'daki davanın yargıcı tarafından 100 yılın bağış yolsuzluğu olarak tanımlanan Deniz Feneri e.V. davası ile ilgili. İlk kupürümüzde kariyer basamaklarını üçer beşer tırmandıkları anlatılan davanın tutuklu yargılanmış 3 dernek yöneticisi anlatılıyor. Mehmet Gürhan Milli Gazete'de muhabirmiş. 1991'de Almanya'ya gitmiş. Bir süre taksi şoförlüğü yapmış. 1997'de Türk vatandaşlığından çıkmış. 1998'de ise yeniden Türk vatandaşı olmuş ve hemen ardından Yimpaş'ın yan kuruluşu Medya 7'nin yöneticisi olmuş. Medya 7'nin özelliği gurbetçilerden para toplayarak yatırım yapmakmış. Kuruluş iflas etmiş. Bu sefer onun yerine kurulan Euro 7'nin ortakları arasına katılmış, çifte vatandaşmış. Mehmet Taşkan ise daha önce 1980'de Almanya'ya gitmiş. İngilizce ve Latin dilleriyle iktisat okumuş. Haberde iş geçmişi anlatılıyor. 2006 yılında Deniz Feneri EV'nin genel müdürü olmuş. Haberde ayrıca dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın ilk gemisini alırken Mehmet Taşkan'ın çalıştığı şirketten borç aldığı ile ilgili bir not da düşürmüş. Firdevsi Ermiş, Burdur İmam Hatip'i bitirmiş. İstanbul Marmara Üniversitesi Uluslararası İktisat Bölümünden mezun olmuş. Tıpkı Mehmet Gürhan gibi o da 1991'de Almanya'ya gitmiş. Kayınpederinin dükkanında çalışmış, bir firmada bantta vardiya işçiliği yapmış. 2001'de de Medya 7'de muhasebeci olarak çalışmaya başlamış. Daha sonra muhasebe müdürü de oluyor. İkinci küpürümüz iddianamede neler yazıldığı ile ilgili. Buna göre Almanya'da çeşitli yöntemlerle toplanan yardım paraları amacına uygun harcanmak yerine Kanal 7'nin Almanya'daki şirketlerine sermaye yapılmış. Dolayısıyla Kanal 7'nin sahibi Zekeriya Kahraman'ın da iddianamede pek çok yerde ismi geçiyor. Milyonlarca avroluk rakamlardan söz ediliyor. Habere göre şirketlere sermaye yapılmasının yanı sıra toplanan paraların gemi ve gayrimenkul alımlarında kullanıldığı da iddialar arasındaymış. Peki bu isimlere ve şirketlere şimdi ne oldu derseniz, ilk olarak yargılanan şahısların dolandırıcılık ve haksız kazanç suçlarından Almanya'da hüküm giydiğini görüyoruz. Derneğin kalan mal varlığı ise kamuya devredilmiş. Hakimlerin kararında Mehmet Gürhan'ın bağışları Türkiye'de Kanal 7'ye aktardığı ve Türkiye'deki Zekeriya Kahraman, İsmail Karahan, Mustafa Çelik ve Zahit Akman'ın kuklası olarak iş gördükleri belirtilmiş. Bu karar ve haberlerin sonucunda Türkiye'de de Deniz Feneri davası açılıyor. Ancak Türkiye Deniz Feneri Derneği'nin tüm yöneticileri hakkında takipsizlik kararı veriliyor. Malları üzerindeki tedbir de kaldırılıyor. Deniz Feneri hala faaliyetlerine devam eden bir kuruluş. Resmi sitesinde Deniz Feneri davasını paralel kumpas ve FETÖ'nün ilk yargı darbesi olarak yorumluyorlar.
Mehmet Gürhan davada suçunu kabul ederek Alman mahkemesiyle anlaşma yolunu seçmiş ve son sözü olarak yardım paralarını bağışçılara sormadan bir takım faaliyetlerde kullandığımız için üzgünüm. Bunun için herkesten özür dilerim demiş. Türkiye'ye yolladığı mektupta ise suçlamaları baskıyla ve ceza indirimi almak için kabul ettiğini ifade etmiş. Almanya'da hüküm giyen şahıslarla ilgili internette başka haber yok. Zekeriya Karaman, İsmail Karahan, Mustafa Çelik ve Zahit Akman ise Beyaz Holding ve ona bağlı Kanal 7 Medya Grubu çatısı altında işlerini daha da büyütmüş bir şekilde yöneticilik yapmaya devam ediyorlar. Nasıl bu kadar büyümüşler derseniz işte şöyle bir örnek var internette. Görüşmek üzere.